Herkese selamlar. CoşkunAkademi programımızın bu haftaki konuğu Kalanşo. Herkesin evinde, neredeyse her kapalı alanda muhakkak en azından hediye olarak aldığımız bir bitkidir. Kalanşo bitkilerimizin en büyük handikapları jelatin içerisinde tutmamızdır ya da paketiyle gelen, daha doğrusu hediye paketiyle gelen kalanşolarımızı hediye paketinden çıkartmadan bakımına başlamamızdır. En büyük şikayetlerimiz budur. Jelatinle gözüktüğü gibi geldiyse ya da siz satın aldıysanız öncelikle bu jelatinden bu bitkinin kurtulması gerekmektedir. Bu şekilde çıkartacaksınız. Bunu atıyoruz. Bitkimizi bu şekilde bakacağız. Yani hiçbir şekilde ne bir hediye paketine ne de bir jelatine temas etmeyecek şekilde dış etkenleri, oksijenini iyi bir şekilde alması için ve yaptığımız sulamaların daha iyi şekilde nemlenmesi için paketinden, jelatininden kurtaracağız kalanşo bitkimizi. Öncelikle bayağı kalıcı bir bitkidir çiçekli olmasına rağmen. Genelde çiçekli bitkilerin mevsimsel geçişlerinde veyahut da aylık dönemlerinde hep bir kararma, kuruma olur. İşin açıkçası da 90 gündür mevsimlik çiçeklerin ömürleri ama kalanşolar çiçekli bitkilerin içinde bence açık ara önde giden kalıcı bir bitkidir. Hiçbir şekilde etkenlerden çabuk çabuk zorlu bir etki görmez. Dediğim gibi yani en çok sıkıntısı jelatin ve paketli bir şekilde tutulması, muhafaza edilmesidir. Gün ışığını sever, diğer bitkiler gibi gün ışığını sever. Aşırı sudan fazla hoşlanmaz. Haftada yaz kış hiç fark etmez. Bir çay bardağı su vermeniz yeterli olacaktır. Bir çay bardağını da bir noktadan değil de bitkiyi çevirerek aralarından yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Baktığınızda mesela bitkide yapraklarda kuruma var, sararma var. Bir de aşırı sudan kaynaklı böyle jelleşir artık yaprağı. Koyu yeşil olur. Böyle tutarsanız böyle jöle gibi olur. O aşırı sudan kaynaklanmaktadır. Onun tek sorunu odur. Yani direkt olarak onu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Direkt o yaprakları, demin saydığım marazlı yaprakları çıkartıp atabilirsiniz. Atmadığınız takdirde ana gövdeye, çiçeğe zararı olacaktır ve toprağının içerisinde de yeni parazitlere, yeni mantarlara da davetiye çıkartacaktır. Mesela şu saksı bir üretim saksısıdır. Kalanşo'nun üretim saksısıdır ve biz bu şekilde bitki satan yerlerden bunu bu şekilde satın alıyoruz. İkinci hatamız da budur. Bu saksının muhakkak değiştirilmesi gerekmektedir. Bunun 6 ayı, 3 ayı, 5 ayı yok. Yani bana kalırsa hani nasıl diyeyim, senede bir boy büyük saksıya ya da iki boy büyük saksıya kalanşomuzu almalıyız. Uygun olarak görmekteyim. Toprak değişimini de yine senede bir kez yapabiliriz. Yine düz mantık söylüyorum. Hani 6 ay, 3 ay, 5 ay değil. Yani senede bir kez bunun yapılması bence çok mantıklı olacaktır. Toprağının tamamen funda toprağı olması gerekmektedir. Çiçek satan, bitki satan dükkanlardan üstüne basarak bunu bu şekilde istemeniz gerekmektedir. Funda toprağının içerisinde de orman çürüntüleri vardır. Yaprak özlüdür. Ama hiçbir şekilde tabii çürüntü sizin aklınıza başka bir şey getirmesin. Evimizde herhangi bir parazit ya da sineklenmeye yol açmayacaktır. Çünkü iç mekan bitkilerinde en çok kullanılan bitkidir. Topraktır, funda toprağı.
Funda toprağı ile senede bir kez iki boy büyük saksıya aldığımız takdirde gün ışığı ve haftada bir çay bardağı yaz kış gözetmeksizin sulamasını yaptığımız takdirde siz de güzel zamanlar, uzun zamanlar geçirebilecek nadide kalıcı bir bitkidir Kalanşo. Kendinize ve bitkilerinize iyi bakmayı unutmayın.